Evet, ülkemizde seçimlerle ilgili beklentiler arttı. Ee, yer yer gündeme geliyor. Zaten yirmi üç, iki bin yirmi üç yılında da seçim tarihi var. Ee, bu vesileyle e, plandemi mücadelesi veren arkadaşların nasıl bir seçimde tavır alması gerektiği konusunda tartışmalarında bu dönemde yapılması gerekiyor. Benim bir önerim vardı. Dün internette tweetler yoluyla birkaç tweet serisiyle bunu anlatmaya çalıştım. Bu konuda biraz daha bazı noktaları açarak e, video şekliyle internete koymayı düşündüm. E, bilindiği üzere plandemi mücadelesi veren arkadaşlar her siyasi partiden e, arkadaşımız var. E, bu arkadaşları plandemi paydasında getirebilmek e, ve en geniş birlikteliğimizi, genişliğimizi sağlayabilmek amacımız olmalı. E, ve plandemi konusu da biz biliyoruz ki insanların kendi partilerine bile oy vermemeyi gerektirecek kadar önemli, özellikle. Bu nedenle biz plandemi mücadelesinin herhangi bir partiye sıkıştırılacağını, bir partinin yanında e, bir partiyle beraber e, e, düşünmek, bir partinin içinde konuyu değerlendirebilmek bizim potansiyelimizi yeterince değerlendirmeyeceğimiz sonucu ortaya çıkaracaktır. Bu nedenle benim önerim plandemi mücadelesi veren arkadaşların sırf plandemi paydasında diğer hiçbir siyasi görüş ve diğer farklılıklara hiç girmeden bu mücadeleyi benimsemiş ve yapan arkadaşların eee, bağımsız adaylar şekliyle seçimlere girmesi doğru bir tavır olacaktır. Eee, bu mücadelede öne çıkmış arkadaşlarımızı bulundukları şehirlerde millet, bağımsız milletvekili adayı olarak göstermeliyiz. Göster, göstermeliyiz, gösterebiliriz. Ve e, artık siyasette seyirci değil, sahaya inip oyuncu olmamız lazım. Biz klasik profesyonel siyasetçi falan da değiliz. Amatör olarak sahaya inip Siyaset zeminine, seçimlere, siyaset zeminine el koymamız lazım. Halk olarak bu hareketi yapmamız lazım. Bu nedenle e, aday olup olmamak meselesi e, kişisel bir tercih değil, bir görev olarak, sorumluluk olarak görüyorum. E, bu vesileyle ben e, Canan Karatay hanımefendiyi Cumhurbaşkanı adayı olarak düşündüğümüzde, yine öne çıkan arkadaşlarımızdan Bilgehan Bilge hocamızı, Abdurrahman Dilipak beyefendiyi, Ali Osman Önder kardeşimizi, Erkan Türk'ten kardeşimizi ve bunun gibi diğer arkadaşları da Canan Hanım'ın bakanlar heyetimiz şeklinde açıklama yaparak bir kadro hareketiyle seçim sürecine girmemiz plandemi mücadelesine çok ciddi bir ivme, heyecan ve coşku katacaktır. Yine e, bu mücadelede öne çıkmış birçok arkadaşımızı şimdiden, işte örneğin Şubat ayı içerisinde bulundukları şehirlerde milletvekili olarak, bağımsız milletvekili olarak tespit edip onları şimdiden e, sahada, e, siyaset zemininde söz sahibi yapabilmemiz plandemi mücadelesine çok önemli bir katkı sunacak, seçimlere damga vuracak, plandemi mücadelesini halkın gündemine getirecektir. Dolayısıyla e, seçimi kazanmak, netice almaktan ziyade bu sürecin bu şekilde e, kullanılması plandemi mücadelesine çok esaslı bir fayda sağlayacaktır. E, bu arada e, Bedri Bey'in Anadolu Birliği Partisi, Fatih Bey'in Refah Partisi de bazı konularda bizim gibi düşünüyor ki Bedri Bey tamamıyla bizim gibi düşünüyor zaten. Bedri Bey'in şahsının ve partisinde Bedri Bey gibi düşünen arkadaşların adaylıklarını da biz kuşkusuz destekleriz. Nerede aday olacaklarsa Fatih Bey'in de şahsını bulunduğu şehirde adaylığını tabii ki destekleriz. Hiç endişemiz yok. Ve onun dışında biz bir partiye sıkışmadan, bir partinin yanında köşesinde filan gibi siyasetçilerden bir beklenti içine girmeden kendi tavrımızı almamız doğru bir hareket olacaktır. Bunu öneriyorum, arkadaşların bilgilerine ve takdirlerine sunuyorum. Bu isimler benim aklıma gelen isimler, bildiğimiz isimler. Tabii ki isimler değişebilir ama şekil olarak gerek Cumhurbaşkanlığının ve Bakanlar Heyeti'ni açıklayarak ve bağımsız milletvekilleri olarak seçime girmemizin doğru bir tavır olacağını düşünüyorum, öneriyorum. Değerlendirilmek üzere plandemi mücadelesi veren arkadaşların takdirlerine sunuyorum.